Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nereden kaçıyorsun?
Ona kodum.
Ha sen de <laughs>
Bak sana. <laughs> Ben ölüyordum. Çıkarsana olma.
İyi vuram. Bak karıya. Aa. Abi yok abi burası ne böyle?
Kapat dükkanı kapat. 15. Kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun?
Orası.
Lan.
<laughs>
Abi düştü ondan herhalde düşüşe kadar.
Tamam.
7.10 geldi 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 kaçtı kaçtı. Tut, tut. Aman o burada. Yatırdım yere. Bak geliyor geliyor. İki tane daha geliyor. Amına koyayım. Nereye gidiyorsunuz lan? Ne çalıyorsunuz lan?
Yönünü değiştirdi, yönünü değiştirdi.
Gel buraya. Allah bir şey düştüyse düştü onlardan. Ver abi kart ver. Kasiyer geliyor. Kasiyer geliyor. İlk elemanımız hayırlı olsun. Bir çay mı ikram edelim şuna lan. Dur dön amına koyayım dur.
Kaşar.
İş yerinde şiddet var ama. Nereyi ben bir... Lan dur vurma karıyı lan. Ben onunla bakışıyorum lan vurma.
Aman kodumunu. Aradaki sopayı göstereceksin abi.
Lan buraya.
Kötü kalkmasın.
Oğlum ben bakışıyordum onunla, ben onu birazdan... Aman. Aman.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Oğlum çay içecektim ben o karıyla.
<laughs>
Kasiyerciyim ne güzel çalışıyor orada. Kokoreç yemeye götüreyim. Ya bak şerefsizlik yapma lan. Amına koydum. Amına koydum. Tamam.
Çakal hangi ara geldi?
<laughs>
<chuckles>